We pray for better days.
Derin Bak'tan merhabalar. Show T V'nin sevilen dizisi Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi izlenmeye devam ediyor. Bu zamana kadar iki aşığın göğünden bir an olsun ayrılmayan kara bulutlar bir bir dağılmaya, nihayet gün yüzü onlara da gülmeye başlamıştır. Çekimleri Ordu'da devam eden Show T V ekranlarının fenomen dizisi Kuzey Yıldızı İlk Aşk'a Cengiz Bozkurt katıldı. Biz de bu videomuzda Kuzey Yıldızı İlk Aşk oyuncularının gerçek hallerini sıraladık. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. bir numara Gizem Güneş. Gizem Güneş otuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği bölümünden mezundur. Gizem Güneş şimdilerde Show T V ekranlarında yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Feride karakterine hayat vermektedir. Gizem Güneş bir yetmiş bir boyunda, elli iki kilo ve yay burcudur. iki numara Burak Can. Reklam, sinema ve dizi film oyuncusu. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk orta öğrenimini tamamladıktan sonra İstanbul Aydın Üniversitesi Drama Oyunculuk bölümünde okudu. Reklam deneyimlerinden sonra ilk işi iki bin on yılında Gönül Ferman Dinlemiyor adlı dizi oldu. üç numara Zeynep Kankonde. Zeynep Kankonde üç Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümü mezunudur. Ekol Drama ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitmenlik yapan Zeynep Kankonde ilk oyunculuk deneyimini iki bin beş yılında yayınlanan beşinci Boyut dizisiyle yaşamıştır.
dört numara Toygan Avanoğlu. Toygan Avanoğlu yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İzmir'de müzisyen bir baba ve öğretmen bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Eski bir milli basketbolcu olan Toygan Avanoğlu, çocukluk yıllarından itibaren tiyatroya ilgi duymuş ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde bir yıl şan dersi eğitimi almıştır. beş numara Berfin Nilsu Aktaş. Berfin Nilsu Aktaş bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Yetenek Evi Sanat Akademisi Oyunculuk Bölümü mezunudur. iki bin on sekiz yılında Hamdi Alkan, Fırat Parlak ve Nurgül Yeşilçay'ın jüri koltuğunda oturduğu Geleceğin Starı yarışmasında birinci olarak dikkatleri üzerine çeken Berfin Nilsu Aktaş'ın ilk dizi deneyimi Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisidir. Dizide Gökçe karakterine hayat veren Berfin Nilsu Aktaş bir yetmiş boyunda ve elli iki kilodur. altı numara Özgün Karaman. Jeoloji mühendisi, dizi oyuncusu, on beş Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz Kocaeli doğumlu. Kocaeli Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği mezunu. Şimdiye dek birçok dizide yer alan Özgün Karaman, iki bin on sekiz yılında Darısı Başımıza dizisinde Cem karakterini, iki bin on dokuzda ekranlara gelen Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Ömer karakterini canlandırdı.
yedi numara Merve Şen. Merve Şen, dizi oyuncusu, tiyatro oyuncusu ve oyun yazarı. Şan dersleri alan Şen, iki bin sekiz yılından sonra çeşitli tiyatrolarda oyuncu ve oyun yazarı olarak bulundu. Merve Şen, Gençler Masası, Aynı Aşkın Laciverdi adlı tiyatro oyunlarında oynadı. İlk dizisi iki bin on dokuz yılında başlayan Kuzey Yıldızı İlk Aşk oldu. sekiz numara Ecem Çalhan. bin dokuz yüz doksan altı İstanbul doğumlu olan Ecem Çalhan şu anda yirmi üç yaşındadır. bir yetmiş iki boyunda ve elli iki kilodur. Ecem Çalhan, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Oyunculuk Fakültesi mezunudur. Ecem Çalhan, Cem Tatlıtuğ menajerliğin oyuncusudur. Latin dansları ve şan eğitimi almıştır. dokuz numara Aslıhan Kapanşahin. Aslıhan Kapanşahin iki bin yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimine Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde devam etmektedir. İlk oyunculuk deneyimini iki bin dokuz yılında yer aldığı Güneşi Gördüm filmiyle yaşamış, Göl Zamanı, Karışık Kaset ve Aşk Ağlatır sinema filmlerinde yer almıştır. on numara İsmail Demirci. İsmail Demirci on üç Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte Ankara'da doğdu. iki bin dokuz yılında Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü bitirdi. Sinema ve dizi filmlerde yer aldı. Kurtlar Vadisi Pusu'da Erkan karakteriyle tanındı. on bir numara Aslıhan Güner. Güner on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Barış Manço Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alan Aslıhan Güner, kameralar karşısına ilk kez iki bin iki yılında yayınlanan Sırlar Dünyası adlı diziyle geçmiştir. iki bin on üç yılında kendisi gibi oyuncu olan Mert Kılıç ile evlendi.
on iki numara Cengiz Bozkurt. Cengiz Bozkurt yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış beş yılında Nevşehir Gülyazı'da dünyaya gelmiştir. Lise eğitimini Ankara Atatürk Lisesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında girdiği ODTÜ'de fizik bölümünde okumaya başladı ve bin dokuz yüz doksan yılında tiyatrocu olmaya karar verip okulunu bıraktı. Cengiz Bozkurt iki evlilik yaptı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.